Bir süre önce Mazıdağ, Aksu ve çevresindeki köylerde bir taş ocağının yarattığı patlamaların patlamalarda halk sağlığını, yaşam alanlarını ve ibadethanelerin nasıl tehdit edildiğini buradan ifade etmiştim. O gün mecliste ta- taşımanın bir karşılığı oldu ve patlamalar durmuştu. Ancak bugün halk yeniden aynı durumla karşı karşıya. Maden faaliyetleri yeniden başlamış. Halkın evleri yine sarsılıyor. Yine toz duman içerisinde yaşıyorlar. Şimdi bize düşen buradan sormaktır. Bir yaşam hakkı ihlalini dile getirdikten sonra her gün geri, tekrardan geri dönüp kontrol etmemiz mi gerekiyor? Meclis kürsüsünden yapılan her çağrı sadece geçici bir sessizliği mi sağlıyor? Bu maden ocağı nereden güç alıyor ki bu kısa bir süre durduktan sonra tekrardan hiçbir düzenleme yapmadan aynı işine kaldığı yerden devam ediyor. Bu halk kaderine terk edilmemeli. Aksu ve çevre köylerdeki yaşanan yurttaşlar kalıcı çözüm bekliyor. Kalıcı çözüm için sorumluları derhal